Arkadaş bu yeni makinalarda bakın takılış tamamen bu. Makine o kadar kompakt ki yani kalk ayarla vidala falan fıstık böyle bir şey gerek yok. Makinenizi şurada zaten üçgenler var. Böyle oturtuyorsunuz. Şuraya taktığınız zaman makine otomatik starta döner. Şöyle göstereyim, bu şu tezgahın redüktörünü çalıştırır. Diğer e, makine redüktörüyle eşleştireceksiniz. Bunları ezdiniz, takıyorsunuz kenarına. Bakın çalışma şeklini şöyle göstereyim arkadaşlarıma. Bu da e, şey makinenin fişi. Şöyle tutuyorsunuz. Bu da tezgahın fişi. Bunu da buraya takıyorsunuz. İki fiş kullanıyorsunuz. Makaronlarınızın üst kapağını böyle kesiyorsunuz. Şuradan toplu şekilde buraya yerleştiriyorsunuz. Böyle biz biraz acele ediyoruz sanki her zamanki gibi. Şöyle yaptığınız zaman arkadaşlar makaronlarınız düzgün şekilde iniyor. Şöyle mesela şuna şey olmuş, bozuk olmuş. Şöyle yerleştiriyorsunuz. Redüktörü buradan çalıştırdığınız zaman makaronlarınız aşağıda bir kere has düzelir. Şöyle. Yani bunu çalışırken de elinizle de silkeleyebiliyorsunuz. Bundan sonra otomatik ayar alıyorsunuz. Böyle çalıştırıyorsunuz. Yani detaylara gireceksin. Şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Böyle bir şey gerek yok. Her şey şeffaf. Herhangi bir takıntı anında hemen müdahale edebiliyorsunuz. Malumunuz benim adaptörde kesme var. Bakın şu an o kendisi yapıyor. Sizin yapacağınız tek şey tütün vermektir. Oğlum şuradan siniyi getirsene, siniyi ver. Siz sadece tütün desteği vereceksiniz, makaronları toplayacaksınız. Zamanla zaten makinenin felsefesini öğreneceksiniz. Bu otomatik. Tamamen otomatik. Full otomatik. Biraz tütünüm yaş arkadaşlar. Akşam arkadaştan istedim. Biraz nem var tütünde. Zaten belli oluyor. Salkım salkım olmasından belli. Yeni yaptığım sürgülere ben tam not veriyorum. Ee, çekinmeden her Türkiye'nin her yerine gönderebiliyoruz. İsteyene fatura da kesiyoruz arkadaşlar. Bu size tercih. Yani varsayalım ki makaronlarınız bozuk, ne yapacaksınız? Manuel olarak çıkarıp eline takacaksınız. Bak böyle bir avantajınız var. Tam otomatiklerde, full otomatiklerde böyle bir avantajınız yok. E bu oldukça da sessiz. Kompresör kafa ütülemiyor.
Herhangi bir olumsuz durumda zaten bana dönüyorsunuz. Burada işin tamamı makinenin güzelliğinde sağlı. Makineniz güzel oldu mu gerisi kolay zaten. İsterseniz bu şekilde çalışırsınız. İsterseniz manuel çalışırsınız. Portatiftir. Dediğim gibi isterseniz fatura da düzenliyorum. Tekel tütününde daha mükemmel oluyor. Yani bütün tütünler, Adıyaman'ın dökmesi olsun. Bütün makaronlar, bak bu silime uyarlanmış. Her şekilde yaparsınız. Şöyle beş dakika içerisinde rahatlıkla bir kartonu yaptırırsınız, yaparsınız. Bu şekilde gidersiniz. Bir de özellik şu, kusursuz olacak. Takıntı olmayacak, ikide bir sorun çıkarmayacak. Ha dediğim gibi adaptörde kesme var. Olması lazım, olmasa makinenin aksamlarına zarar veriyor. Mecburen onu kullanıyorum. Yoksa istesem on amperi de kullanırım. on beş amperi, yirmi amperi de kullanırım. Yok. Bazı uyanıklar işte buna yirmi dört volt bağlıyor. Arkadaşlar yirmi dört volt bunun içindeki dişli grank dedikleri şey plastik. yirmi dört volt daha önce ben kullandım. Kırıyordu. Parçalıyordu yani ikide bir biraz çalış motor parçala olmuyor. Ben onun için yirmi dördü kullanmıyorum. Benimkiler on dört volttan çalışıyor. Adaptörüm on dört volt. Makineniz güzelse zaten beş on e, voltla işinizi görür. Sonuçta bir tane filtre sarıyorsunuz. Sardığınız tarla değil, yani sürdüğünüz tarla değil, harfiyat değil. Adamlar abartıyor. Sadece satış elde etmek için yapıyorlar. Ben öyle şeyleri sevmiyorum. Bakın şu an yaptığım şey. Bir kutu salmışım içine, kendi kendine sarıyor. Bu şekilde. Siz sadece tütün vereceksiniz, makaronunuzu toplayacaksınız. Güvenle. Beyaz, oğlum bize iki tane çay iste de bu eşlikte bir çay içelim. Benimki kahve olsun ha. Makine güzel olunca kahve de içilir, çay da içilir. Bakın arkadaşlar, sardığı sarımları görüyorsunuz. Canlı canlı, kesme yok, engel yok, hiçbir şey yok. Bir de ritme bakın. Sanki orkestra, ya orkestra değil de saz çalıyormuş gibi diyelim, bize orkestra gitmez, ters. Siz sadece tütününüzü verin, sessiz bir ortamda rahatlıkla çalışın. Günde bir box ihtiyacınız mı var? Görür bu işinizi. Çok rahatlıkla. Benim masa biraz yankı yapıyor. Yoksa ses daha da düşük olabilir. Bir de hani makine de yeni, sürücü de yeni diyebilirim. Her şey yeni. Biraz da yolunu bulacak.
Zaten bizim reklam, bizim video her şeyi gösteriyor. Bak dikkat ederseniz nasıl doldurup nasıl açıyor. Hepsi standart. İşte görüyorsunuz. Konuşmaya gerek yok. Bizim tütün biraz salkım salkım. Bakın bu sardığım sarımlar. Şöyle minbottan alalım. Bir tane arızalı yok. Tek bir tane arızalı bulamazsınız. Tek bir tane. Zaten tütünüm ıslak. Bakın şu an tütünüm çok ıslak. Normalde ideal bir tütün de biraz neminin alması lazımdı. Ama ben makine güvendiğim için sıkıntı tünne. Allah'a ısmarladık.